İyi akşamlar dostlar. 26 Mart 2024 saat 10'u 4 geçe seans açılır açılmaz arkadaşlar kamu aydınlatma platformuna Oba Makarnacılık Sanayi ve Ticaret AŞ'den ki yeni halka arzı arkadaşlar yaklaşık 1-1,5 ay oldu. Özel durum açıklaması geldi. Devreye alınacak ek kapasite arttırma hakkında arkadaşlar haberimiz bu şekilde. Peki neler gözüküyor? Aslında şirket için güzel bir haber ama arkadaşlar tabii ki endeksle beraber güme giden bir haber. Şirket şu anda eksi 6'nın üzerinde, daha da aşağı inme potansiyeli var gibi gözüküyor. Çünkü endeks eksi 2,5. Şimdi haber diyor ki arkadaşlar zaten demiş 19 Şubat 2024 tarihli onaylı izahnamemize diyor. 2023 yılı sonunda montajı tamamlanan her biri 5500 ton saat kapasiteli 2 adet Bühler marka makarna üretim hattımız 27 Mart 2024 tarihi itibariyle devreye alınacaktır diyor. Yani yarın devreye alınacak bu hatla birlikte Hendek fabrikamızın kapasitesi 174 bin ton yıl iken %45 artışla 253 bin ton yıla ulaşacak. Bu yatırımın tamamlanması birlikte fabrikamızda toplam makarna üretim kapasitesi %20'lik artışla 580 bin ton. Bakın arkadaşlar önemli. İhracat pazarımıza yönelik gerçekleşen bu yatırım yıllık makarna satışlarımıza yaklaşık %25'lik bir katkı sağlayacak olup bakın ne diyor arkadaşlar? İhracat pazarlamamıza yönelik arkadaşlar. Bakın önemli. Makarna hasılatımıza yaklaşık 50 milyon Amerikan doları katkı sağlayacağı öngörülmektedir. Tamamı öz kaynaklardan karşılanmış olan bu yatırımın kaynaklı şirketimizin yatırımımızdan kaynaklı şirketimizin herhangi bir finansal yükümlülüğü bulunmamaktadır arkadaşlar. Gayet de güzel bir haber. Hem gelecek para arkadaşlar dolar bazlı, hem herhangi bir kredi yok, tamamen iç kaynaklardan ve kapasite arttırma arkadaşlar. Hayırlısı olsun bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.